Zarif bir kar tanesi rüzgarda uçuşuyor. Ben zarif bir kar tanesiyim. Uçuyorum la la la. En harika kar tanesi benim, değil mi?
Yanlış anlaşılma.
Hı hı.
Edizorus geliyor. Kaçın!
Vorip, vorip. Şşş, film çekiyoruz. Ben kurbağayım. Vorip, vorip.
Film mi? Dinozor da ister misiniz?
Ama adı kar tanesi ve buz tutan kurbağa.
Maalesef Eddie, ama herkes bilir ki dinozorlar soğuk havayı sevmezler. Vorip, vorip.
O kadar da soğuk değil ama.
Haklısın. Çok kar olan bir yere gitmeliyiz.
Her yer kar olsun. Hadi karlar ülkesine gidelim. Orada çok güzel bir film çekebiliriz. Hadi Sofie.
Gidelim.
Ben de geliyorum.
Güle güle. İyi eğlenceler.
İki, üç, dört. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Önce bu şarkıyı
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hadi siz de katılın.
İşte ben buna kış derim.
Filmimizde kar çok parlak ve güzel görünecek.
Evet, şimdi nasıl bir film çekeceğiz? Donmuş kar topları adına neler oluyor burada?
Bakın.
Oh, bakın bir kar maymunu. Ne kadar tatlı.
Bence zavallı maymun sıkışmış.
Aa, olamaz. Ne yapacağız peki?
Endişelenmeyin. Eddie her zaman yardıma hazır.
İşte bu tam bir film.
Kuyruğu iki kere dolanmış.
Ha, işte daha iyi. Ha? Aa, önemli değil küçük dostum.
Sanırım biz.
Komik olan ne?
Aa, hiçbir şey. Yapmak istediğimiz bir şey hakkında konuşuyorduk o kadar.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Aa, sadece bir şeyler yapmaya.
Neymiş o bir şeyler?
Gizli bir şeyler.
Nasıl gizli bir şeyler?
Sonra öğreneceksin. Hadi Sofie.
Tamam. Benim de yapacak işlerim var zaten. Eğlenceli bir şeyler hem de. Yeni arkadaşlarımla. Yeni arkadaşım Ek. Sanırım sırları aslında bensiz eğlenmek istemeleri. Pekala, biz de onlar olmadan eğlenebiliriz. Sadece sen ve ben. Hadi Ek. Pekala küçük tüylü arkadaşım. Ne tarz eğlenceleri seversin? Hmm, öyle bir eğlence bulalım ki bu şaşkın kıkırdama seslerinden bizi uzak tutsun. Buldum. Hadi kardan ev yapalım. Beraber oynayabiliriz. Hem de kendi başımıza. Ek, iyi misin? Aa, aa, aa. <laughs> Çok tuhaf davranıyorlar. Hadi Ek, yapmamız gereken bir kardan evimiz var. Hı, ah. Çok iyiyiz. Harika bir kale olacak. Geliyorum Ek. Aa, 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 aa. Bu çok eğlenceli değil mi Ek? Kar maymunu dansını yapmaya bayılıyorum. Aa, artık durabiliriz. Aa! Huh. Neredeyse bitti Ek. Tek yapmamız gereken bir kardan adam. Evimize göz kulak olabilir ve kimsenin girmesine de izin vermez. Ben vücudunu yapacağım, sen de kafasını yap. Hmm. Hmm. Hmm.
Ek, Ek, geri gel. Sana yardım edeceğim. Aa, aa. <laughs> Ek. Başardık. Kardan evimiz bitti. Sofie ve Emma kesinlikle buraya gelmek isteyecek. Ama davetli değiller tabii.
Eddie!
Eddie!
Demiştim sana. Maalesef buraya gelemezsiniz çünkü davetli değilsiniz. Burası sadece ben ve gerçek arkadaşlarım için.
Ha? Biz senin gerçek arkadaşlarınız.
Ve içeri gelmek istemiyoruz. Senin dışarı çıkmanı istiyoruz.
Benim gerçek arkadaşlarım olsaydınız bensiz oyun oynamaya gitmezdiniz. Ve sırrınızı bana söylerdiniz ve gerçek arkadaşım... Aa, neler oluyor?
Hepsi senin için burada.
Benim için mi? Ne? Neden?
Emma ve ben senin için özel bir proje hazırladık.
Ha?
Eki ağaçtan kurtarırken çok cesur ve kibar davrandın ve senin için özel bir şeyler yapmaya karar verdik. Hadi.
Ne kadar iyi ve yardımsever olduğunu gösteren bir film yapmaya karar verdik.
Öyle mi?
Yaşasın
Eddie, her şey harikaydı.
Harikasın Eddie.
Şey, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendimi kötü hissediyorum.
Kötü mü?
Siz bana harika bir sürpriz yapmaya çalışıyordunuz ve bunca zaman ben size kızgındım. Çünkü eğlencenize beni dahil etmek istemediğinizi düşündüm.
Aa Eddie, biz farkına varamadık.
Asıl farkına varamayan bendim. Karışıklıkları atlamamalıydım.
Yani sonuç çıkarmamalıydım demek istedin.
Evet öyle. Affedersiniz. Hala arkadaş mıyız?
Tabii ki.
Bak, diğer kafa. Burada buna ne deniyor?
Bu kıvırcık. Belki de tüylü bir taştır.
Taşlar esnemez.
Taşlar esnemez, bu uyuyan bir canavar olmalı.
Bu uyuyan bir canavar olmalı.
Gezegenden gelen iki kafalı robotlar. Bu uyuyan bir canavar değil.
Sadece bizim köpeğimiz Lucky.
Uh-oh. Diğer kafa. Bunu düşünemedik. Hata. Hata.
Biz sadece daha önce hiç böyle bir şey duymamıştık.
Hiç evcil hayvanı duymadınız mı?
Tabii ki evcil hayvanın ne olduğunu biliyoruz ama bizim gezegenimizde herkes için en iyi evcil hayvan ananastır.
Ananastır.
İşte evcil hayvanımız Spike.
İşte evcil hayvanımız Spike. Otur Spike. Dur. Aferin akıllı ananas.
Yakala Spike. Hadi yakala. Yapabilirsin. Hadi yap.
Bizimkinin de uykusu geldi.
En güzeli birlikte çalışmak.
Hey, hoppa. Hey, oo!
Evet, işte böyle çocuklar. Güzel bir süsleme yapmanın en önemli sırrı yavaşça koy ve yapıştır. Tata! Muhteşem oldu.
Vay canına.
Harika Emma.
Çok hoş.
Aa, şey... Bence bunun birazcık parıltıya ihtiyacı var. Hmm. İşte şu parıltıya bakın. Hmm. Şimdi çok hoş oldu.
Aa, hayır, hayır, hayır. Sen sadece serpiştirdin. İşin özü zaman harcayıp her parçayı doğru yere koymak.
Ama bence öylece yapıştırmalı ve sonra etrafa yaymalı. İşte böyle.
La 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 la. Oo, oo,
İstediğin gibi yap Mia. Ben doğru olanı yapacağım.
Görürsün, benim tarafım çok, çok güzel olacak.
Tamam, ben taşları alacağım.
Ben de simi alıyorum.
Yapışkan da bende.
Sanırım sıra bize gelmeyecek.
Ama ben de parlak bir şeyler yapmak istiyorum.
Durun, bir fikrim var. Hadi hepimiz Karlar Ülkesi'ne gidelim.
Evet, parlak karlarla parlak şeyler yapabiliriz. Karlar ülkesine gelmek ister misiniz?
Ben burada kalıp süslememi bitireceğim.
O zaman Emma kalıyorsa tabii ki ben de kalıyorum.
Tamam, sonra görüşürüz.
oo.
Karlar ülkesine gidelim. Hadi.
Evet. Bahçeyi dönmeyi bırakır bırakmaz ben de geleceğim. <laughs> Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o.
Hadi siz de katılın.
Ben de geliyorum.
Kartopu mücadelesine <clears throat> hazır ol.
Aa, öyle mi? Asıl ben seni kar topuna tutacağım. <laughs>
Ee, peki ne yapacağız?
Yarış motoru. Hayır, olmaz. Lama. Durun durun durun. Zaman makinesi.
Hayır, aslında ben daha çok parlak buzdan bir saray düşünüyordum.
Loreda, Loreda hemen buraya gel. Tekrar söylemeyeceğim. Ve sen de Bernard ve Eunice. Annenizi dinleyin hemen. Tamam, bekleyebilirim. Ah, inanamıyorum. Böyle giderse asla kardan evimi bitiremeyeceğim.
Kardan ev mi?
Bu gece içinde uyuruz diye düşünüyordum. Güneş gittiğinde hava çok soğuk olacak.
Belki yardım edebiliriz.
Biz de kardan bir şeyler yapmak istiyoruz zaten.
Hey!
Loreda, seni uyarıyorum.
Eddie ve ben bebeklere göz kulak olabiliriz.
Olabilir miyiz?
Olabiliriz.
Ve biz de sana evini yapman için yardım edeceğiz.
Aa, teşekkür ederim. Annenin işi asla bitmez. Hadi size planı göstereyim. Ben şurada inşa etmeye başladım bile.
Sanırım biraz eğleneceğiz. Tavşan tarzında. Nereye gittiler?
Ah.
Geri gelin tavşanlar.
Hmm, bakalım. Aa, bu küçük ev için büyük bir planın var.
Aynen öyle. Her çocuk için bir oda ve bir de sizin için tabii ki.
Tamam, Koby ve ben iki odayı yapabiliriz. Sen ve Jack de diğer ikisini yaparsınız.
Ama plana bakarsak iyi olur. Böylece doğru inşa ederiz, değil mi? Ya da çılgın bir şeyler ortaya çıkar.
Eddie ve ben size özel bir şey hazırladık. Bakın, kardan adam yaptık. Siz de kardan adam yapabilirsiniz ama sadece...
Dikkatli olun. Hey, buraya gelin.
Bu nasıl?
Çok az bana doğru iter misin?
Şimdi nasıl?
Çok çok azıcık öbür tarafa.
Koby, karar ver.
Aa, olamaz. Oh. Ups.
Hey tavşanlar, ha, bizi bekleyin.
Bak, işte geliyorlar. Aa!
Çabuk ol Ruti. Hadi.
Dikkatli ol Tessa. Yavaş yavaş.
Aa!
Bu nasıl?
Aa, bilmiyorum. Bu planla aynı görünmüyor sanki.
Aa!
Bitti.
Vay canına.
Bitirdiniz mi yoksa?
Evet, bitirdik. Olamaz. Böyle planlamamıştım.
Ama siz hiç plana bakmadınız.
Sizin tek yaptığınız plana bakmaktı ve hiçbir şey yapamadınız.
Zorundaydık.
Değildiniz.
Zorundaydık Jack.
Durun bakalım. Küçük çocuklar gibi davranmayı bırakın.
Pekala, şimdi ne yapacağız?
Hızlıca bitirmek işe yaramadı.
Ve yavaşça çalışmak da işe yaramadı.
Tek yapmamız gereken birlikte çalışmak. Dikkatli ama hızlıca.
Pekala, hadi başlayalım. Hava kararmak üzere.
Aa, pekala, onları yenemiyorsan onlara katıl. Tamam. Bebek tavşanların dönmesi için ne dememiz gerekiyor?
Lafı ağzımdan aldın. <laughs> Vay canına.
Yaşasın!
Başardık.
Evet.
Tam zamanında.
Şunlara bakın, benim tatlı ufaklıklarım. Aa, nasıl da yorulmuşlar.
Yorulan sadece onlar değil.
Umarım çok yaramazlık yapmamışlardır.
Şey...
Hayır, hayır, hiç yaramazlık yapmadılar.
Hey!
Loreda, kar topları için ben sana ne demiştim tatlım?
Hey arkadaşlar, buraya gelin. Erkekler, kızlar ve uyuyan köpekler.
Karşınızda.
Muhteşem Emma
ve inanılmaz Mia'nın tasarımı.
Parlak süslemeli sevimli tablomuz.
Oo,
Çok güzel.
Vay canına, bu çok ikinizden bir parça olmuş.
Büyük, parlak, dağınık simlerin çok güzel Mia.
Ve sen de taş süslemede çok iyisin Emma.
Birlikte çalışmışlar.
Hmm. Mia, çok kirlenmişsin.
Evet, sen de öyle olmuşsun.
<laughs>